Selam güzel insanlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Halil arkadaşlar. Bugün yine sandık açacağız arkadaşlar. Hemen girelim, sandıkları açalım. Haydi. Bu sefer buradan başlıyorum. Girelim bakalım, bir sürü sandık var. Altın kaynak kartı otuz dokuz, oklar. O upgrade geliyor. Valkür. Süper. Tamam. Bir tane daha açacağız arkadaşlar. Haydi. Altın. Sıradan kart. Minyonlar. Okey, tamam, güzel. Fena değil. Ee, daha iyi olabilirdi. Buradan geçelim, bir maç yapalım arkadaşlar. beşinci arenadayım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ee, bu oyunu önceden oynamıştım ben. Ee, şimdi de buraya yüklüyorum. Üst üste iki tane oyun oynadım. Oyunu oynarken bazen bazen hatalar yaptığımın farkındayım arkadaşlar. Sonradan farkına varıyorum. Ee, o yüzden alt kısma, yani e, yorum yerine bana yardımcı olursanız çok sevinirim. Bizim kitle biliyor arkadaşlar. E, pro değilim şu an değilim ama olacağım. Ya oyunu çözeceğim arkadaşlar. O yüzden e, şu an izlediğiniz maçları e, dikkatli izleyip yorum kısmına abi dakika bir on beşte mesela onu yapmayacaktın, bunu koyacaktın falan diye böyle şeyler yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. E, maçların ikisini de kazandım. Garip olan e, maçları çoğu zaman kazanıyorum arkadaşlar ama e, maçları sonradan izledim mi kendi kendime diyorum ya ne yaptım ya Halil burada ya diyorum. Yani bazen o kadar komik şeyler yapıyorum ki akıllara zarar ya, karşıma böyle bir tecrübeli biri gelse inanılmaz dağıtacak ama bir türlü e, takta aha, şu an yaptığım mesela çok saçmaydı sanki ama bir deneme amacıyla yaptım. Orada ejderhaya alev topu attım ama olmadı. Hiçbir şey olmadı orada ama bir türlü işimi gördü yine. E, yalnız bence yanlış hareketti. Kesinlikle yanlış bir hareket olduğuna, e, olduğunu kabul ediyorum arkadaşlar. Ama izleyin arkadaşlar, bayağı bir heyecan yaptım burada. E, adam fıçıya attı. Ondan sonra burada e, bende bildiğiniz gibi daha bu e, iskelet ordusu yok. Başımı çok ağrıtıyor. Yenildiğim maçlarda da e, bu iskelet ordusundan yeniliyorum sanki. E, inşallah bana da e, bir tane sandıktan çıkar. Baya baya bir uğraşıyorum yani onu çıkarmak için. İnşallah da çıkar. Burada e, sağdan biraz saldırdım. Ondan sonra burada e, alev topu bir tane de yine attı fıçıya arkadaşlar. Ondan sonra geldi yine adam e, yine orduyu attı. Benim şansım burada oklarla benim e, şeyim Prens'e vuramaması, vursa bile fazla bir şey olmayacak. Ondan sonra oradan aldık sol kuleyi. Şu an e, durum bir bir, otuz saniye kaldı. Burada da işte alev topunu attım. Çok işimi gördü. Burada işte nihayet güzel bir şey yaptığımı düşünüyorum. E, yalnız sol taraftan aldı onları. Ben de bu sefer sağ taraftan defansı kurmaya başladım. Defansı e, kurduktan sonra dedim ben bir koyayım şöyle devi öne. Arkadan da patlatayım korumak için Pekka'yı. Böyle böyle bir türlü e, sürüne sürüne altmış saniye extra time geldi üzerine. Baya bir çekişmeli geçti maç. İnanılmazdı yani, panik modundaydım o ara. E, bazı şeyleri böyle e, anlık yaptım. Hiç doğru düzgün düşünmeden. Burada yine yine orduyu gönderdi. Ama bak burada panik yapıyorum. Acayip panik yapıyorum. De- dedim yenileceğim, kesin yenileceğim. Ama bir türlü orada Pekka'yı koyabildik. Prens'i de yanına bir koydum. Ondan sonracıma sağ kuleyi art, atak ederek kazandık arkadaşlar. Neyse, bu maç böyle geçti. Bu videoda bir tane maç daha gelecek. Döndük arkadaşlar. Şimdi de bakalım ee, buradan ne çıkacak. Hemen bunu açıyoruz. Gümüş sandık kırk iki okçular sıradan kart. Ender kart açıldı. Felaket Kulesi. Diğer hesabımda var bu arkadaşlar. Ama bunda yoktu. Güzel oldu Felaket Kulesi. Ee, Ender kart, en azından bir tane Ender kart çıkmış oldu. Ondan sonracıma hey girelim. Ee, ücretsiz sandıkları açalım. Ücretsiz sandıklardan ne çıkacak bakalım. Altın çıktı. Goblinler çıktı. Sıradan kart yine. Ateş ruhları seviye ikiye yükseltebileceğiz. Daha kullanmadım bunları. Nasıl kullanacağımı, ne zaman kullanacağımı tam olarak bilmiyorum. Daha araştırmam lazım ama e, bana karşı kullandılar. Bayağı da bazen e, işe yarıyor. Bir tane daha ücretsiz sandık var. Onu da açalım. Bakalım ne çıkacak. elli dört altın. Ateş ruhları yine. Oo, bayağı bir yükselteceğiz bunu. Barbar kulübesi. Ender kart üçüncü seviye. Okey, güzel, fena değil. Buradan da geçelim, bir maç daha yapalım arkadaşlar. Bakalım bu kartlarda nasıl oynayacağım. Yine Arena beş Olympus'a karşı oynuyor. Savaş! Savaşma ulan, seviş. Bu oyuna silahşörle başlamaya karar verdim. Burada da e, rakip yine iskelet ordusuyla gelmeye başladı. Silahşörün önüne devi koydum. Bence gayet güzel gidiyor şimdilik. Burada hazırda tutuyorum alev topunu. <laughs> Dedim bu ama iskelet ordusunu aslında önceden yollamıştı. Ee, yine hazırda tutmaya karar verdim. Burada bekledim.
İksirin dolmasını bekliyorum burada arkadaşlar. Ondan sonra e, koydum bizim Valkür'ü. Onu koyduktan sonra cadıyı da koydum. Orada güzelce bir temizledik oraya bir. Orayı temizledikten sonra e, yine bence çok hızlı karar vermiş e, verebilirim. E, ama işimi gördü. Burada da gördüğünüz gibi orayı güzel aldık. Ondan sonra ilk kulemizi almış olduk. Biraz e, yine şans da yanımızdaydı. Ama bir türlü o şans yanımızda oluyor. Burada yine elektrik şoku güzel. E, diğerlerini zaten bizim kule alıyor. Soldan da bu sefer e, devi yollama kararı verdim. Sağ tarafta e, e, Valkyrie koydum. Temizledi orada, cadıyı aldı. Burada e, iksir dolmadı maalesef, orada şeyimiz gitti. Burada <laughs> alev topu atmayı karar verdim. O burada da panik yapayım yine. Burada yine panik modundayım arkadaşlar. Ama e, dedim bunları kesin alırım, barbarları. Burada silahşörle birebir kazanıyoruz ve e, silahşörün yanına Pekka'yı koyma, koyma kararı verdim. Burada yalnız oklarla silahşörü indirebildi adam. Benim Pekka yine gidiyor ama. Burada e, Pekka'yla e, az bir şey hasar verdik. Rakip geldi bombacıyla. Burada işte çok güzel bir e, kartla çok rahat e, ettim orada. Valkyrie koydum. Soldan pıtı pıtı gidiyor. Sağ tarafta kulemi alma çabasında rakip. Burada yine barbarlarla e, okları neden atıyor onu anlamadım. Bence adamın hatası. Burada da e, yine silahşörle sol tarafı temizledik. Sağ taraftan attık bir alev topu. E, burada alev topsuz kaldık ama çıtırt diye orada hepsini tek tek aldık. Şimdi sol tarafa da cadıyı koyma kararı verdim. Yanında da dev adamın da yapacağı bir şey yoktu bu saatten sonra ve maçı bir kuleye alıp da kazandık arkadaşlar. Neyse, böyle bu maçta böyle geçti. Kazanmayı bildik ama hatalarımı yorum kısmına yazarsanız çok sevinirim. Oyunu harbiden öğrenmeye çalışıyorum. Döndük arkadaşlar. En son bakalım e, altın sandığı açalım. İnşallah iskelet ordusu çıkar arkadaşlar. İnşallah inşallah. yüz beş altın. Goblinler sıradan kart. Minyonlar, bombacı, hadi be. Ender kart Valkür. Ah, tamam oldu, bitti gitti. Kahretmesin ya. Bir çıkartamadık şu e, iskelet ordusunu. Çok istiyordum aslında. Taç sandığını açıyoruz. Güzel bir şey. Hadi bir iskelet ordusu gelsek çok güzel olacak ya. İskelet ordusu. İskelet ordusu. dört taş. Çarpma sıradan kart. Ateş ruhları. Ah be.
Goblinler. Goblin kulübesi. Hadi be, tamam ya iskelet ordusu bir gelse ya da şu e, domuzun üstüne biniyor ya, o herif gelse çok güzel olacak. Hemen girelim buradan. Okları aslında yükseltmek lazım. E, hemen yükseltiyoruz. dört yüz e, altınla yükseltebiliyoruz. Aa, altı seviye oldu. Baya bir hasarı yükseltti. Ondan sonracıma e, burada vardı birkaç tane daha. Evet, seviye yükseltme şansımız var. E, ateş ruhlarının e, seviyesini yükseltiyoruz. Haydi girin, yükselt bakayım. seksen sekiz artı sekiz hasar. Okey, biraz daha yükseltelim şunu. Kaç oldu? Tamam, yüzün üzerine geçti hasarı. Güzel. Tamamdır arkadaşlar. Bugün e, sandık açılımı böyle geçti. E, sandık baya bir satın alacağım. Baya bir sandık açılımı göreceksiniz bu kanalda. O yüzden kesinlikle kaçırmayınız diyorum. Abone olmadıysanız abone olun. E, like'a basmayı unutmayın. Ve yarın görüşmek üzere. Bay bay.